Günaydın kardeşciğim. Hello, seni tanısınlar. Bizi, ya of ya niye böyle oldu? Bizi eskiden hep kardeş sanarlardı. Biz sekiz yıl önce falan tanışıyoruz değil mi?
Evet, o zaman çok benzetiyorlardı.
Sanki. Evet, tiyatrodan. Çok. Şimdi niye benzemiyoruz? Fikrin ne?
Sanırım saçlar birincisi.
Bir.
<chuckles>
Evet. Yüz şeklimiz değişemez herhalde sekiz yılda. Ne oldu yani?
Yani ama şu alt taraflar hâlâ bence benziyor.
Saçlar. Evet.
Gülelim şöyle o zaman bir.
<laughs> Şimdi biz Atina'dayız ve bugün yine tiyatro için buradayız ve boş günümüz. Dedik ki biraz adaları keşfedelim. Adaların fatihi olalım, olalım. Burası da bizim şöyle <laughs> evimizdi. Bugün başka bir eve de geçeceğiz. Ona da gideriz birlikte. E şimdi yola çıkalım o zaman.
Haydi, ada bizi bekliyor.
Hadi bakalım. Öncelikle şu tren istasyonumuz. Ee, metroya bineceğiz. Feribota gideceğiz. Zaten birlikteyiz. Ya bu kokuyor. <laughs> Burada hala insanlar maske takıyor. Neyse. İlk tek vesayette gidiyoruz. Şimdi Pire Porta doğru yola çıkıyoruz. Kalabalık sabah sabah insanlar işe gidiyorsa demek. Yes, freddo cappuccino. To no. Burası da
You will stay here or take away?
no take away. Şu bizim bu aralar favorimiz. Bak bir piece bu kadar veriyor gerçi. Porsiyonları büyük demiştim ya. Gerçekten büyük. Evet, bu Pire Limanı'nın oradaki ne denir ona? Fırın. Ay bir de şu küçük küçük hep bunlar da benim mesela mükemmel değiller. Ama böyle giderken de bir tane alayım falan diyorsun. Neyse şu pastisçe değil. Bunun geçen gün söylemiştim size. Ay böyle küçük bir tane yiyeyim dedim. Adı da şuymuş dediğim. Bu. Bu sefer iki kişiyiz dedik, bir tane alalım. Böleriz. <laughs> Zaten asla bir kişilik değil bunlar. Neyse şimdi Pire Havalimanı'ndayız. Geçen gün size buraya gelirken gösterdim mi? Göstermediysem Doganay Cireli Instagram hesabına girin. Evet, Atina'da yolculuk diye sırf yolları çekmiştim. Biraz onu görürsünüz. Şimdi Gate sekize gidin dediler. Gate sekiz de bir kilometre. Neyse gideceğiz artık. Ayağımı biliyorsunuz burktum geçenlerde. Ama bu boş günü değerlendirmesem olmazdı yani. Aa bak şunu bir daha gör. İnsan yiyor arkadaşım ya da işte şu mesela bizim aldığımız. Bakar mısın bu tek kişilik bir piece. Ya da bu. Bizde bu kadar değil. Hani genelde her şeyimiz aynı derken bunlar aynı yani. Sorsan ne der buna? Burmadakiya falan der ya da ne bileyim baklavi ki baklavi gerçekten adı. Kadayıfi. İşte onlar bunlar. Bunlar da bizim kahvelerimiz. <laughs> Benim günümün gerçekten best. <laughs> Bu freddo cappuccino gerçekten vazgeçilemez Yunanistan için bende.
Bu arada sert. Yani şu köpük bir yumuşatıyor ama ben de böyle karıştırmadığım için <laughs> asla da yumuşamıyor. Neyse hadi gidiyoruz bakalım. Buradan bir süre yürüme mesafesiyle <laughs> feribotumuza ulaşacağız inşallah. Ve bizim bildiğiniz feribot. Geldik buraya. Yani Yunanlar bizim gibi gerçekten şey gibi oluyor. İşte para ödüyoruz. Alıyor, tamam sen şimdi dönüşte onunkini verirsin diye bizim yerimize <laughs> şey planlama bile yapıyorlar. Diyelim ya, ne diyeyim, çok bizle aynılar. Şimdi on buçuk euroya Egine'ye gidebilirsiniz. Genelde böyle hızlı feribotlarda da git gelde bir indirim oluyor. Ama biz şimdi hızlı vapurda değiliz. Biz normal ada vapuru gibi bir şeydeyiz yani. Aşağıyı çekmek istiyordum da çekemedim. Tam Türk versiyonu. Bir şeyler getirmişler, masalarda yiyorlar böyle tontiş teyzeler. Neyse. Hadi gidelim bakalım. Bir saat yolumuz var şimdi. Evet arkadaşlar. Agina, Egina, Egina. Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Üç versiyonu da söyledim. <laughs> Vardık. Şimdi feribottan inerken göstereyim size buraları. Bir saat yirmi dakikada falan vardığımızı söyleyebilirim aslında. Yani gerçekten şöyle bir ada vapuru <laughs> tadı, tadıyla. Ay, adayı görmek ne kadar güzel. Ee, çok tatlış. İndik. Şöyle bir port bizi karşılıyor. Acaba sokakları da bizi neler bekliyor bakalım. Şu bilgiyi daha hemen en başta vereyim. Kesinlikle yanlış olabilir ama gün sonunda kesin öğrenmiş olacağım. Girit'ten sonra en büyük ada olduğunu okumuştum. Bakalım doğru mu okumuşum? Hmm, tabii ki alışverişler yapılıyor.
Güzel, zarif aslında, değil mi?
Zarif bence.
Bunu bir tutayım aklımda.
It's one of my favorite designs and it's really, really elegant.
Yeah, it's, you know, uh, I like asymmetrical.
Island vibe.
Just, can I, uh, you say the price, how much is that?
It's fifty-nine euros.
elli dokuzmuş bak bu. Nasıl? Çok bilindik değil mi? Baya yazılar şey olmasa, <laughs> alfabe farklı olmasa Türkiye'de hissedebilirsin kendini. Şöyle sokaklarını göstereyim. Şimdi çarşı içine girdik. Bunların simidi de bu. Ama daha sert oluyor. Bu arada bazı mağazaları göreceksiniz demin Yeliz'le de onu konuşuyoruz. Böyle <laughs> pudralı anneanne kokusunu aldığımız dükkanlar var. Ya da yanımızdan geçen bir teyze böyle bakımlı ama hacı yağı sürmüş. Yani tam bizim eski kafa. Mesela şu da bana hep pandayı hatırlatıyor. <laughs> Yani Algida değil. Panda. <laughs> Oradan da Oradan da şey anlıyorsun, bir adanın konseptini. <laughs> Öyle. Pudralı bu. Hayır şu. Pudra kokusu bu. Bir milyoncu ya. Resmen bir eurocu. Ama araya sıkıştırılan franchise yerler falan. Coffee Island. Nazarlık her yerde. Her yerde nazarlık var mı Yeliz?
Ha, e,
Yoksa hani bizde ve bunun onlarda mı var?
Türkiye'de daha yaygın olanlar sanki bu gördünüz.
Ha.
Ortaları sarı çok gördüğümü hatırlamıyorum.
Evet. Yo yo şey olarak soruyorum. Hani Avrupa'da da bu nazar muhabbeti var mı? Nazarlık.
Yok bence. Yani bir evi koruduğuna inanılan bir formlar var ama nazarlık formu değil.
Değil mi? Bizim kültürümüz yani. Evet. Ben de burada çok görüyorum. Yani yine aynıyız. Ne var? <laughs> Mesela şu karşıdan gelen teyze. Anneannem yani. <laughs> Çok tatlış. Seviyorum ben bu Yunanistan'ı. Anneannemi göstereyim şimdi, sağımda kaldı bak. Arkadan gidiyor tontiş. Böyle bir meydancık. Şu da açık hava sineması. Bu ne acaba? Bu da kapalı sinema. Hatta şu an kapalı. <laughs> Çünkü saat. Komiklikler, şakalar. Şu yandakinin ne olduğunu bilmiyorum. Yanında bayrak asıldığına göre kilise değil. <laughs> Başka bir şey. Var gerçekten o İtalya dokusu. Bak hemen bir köşeyi dönüyoruz ve başka bir yapıyla karşılaşmak büyülüyor. İçine girebiliriz herhalde, değil mi? Ha, girelim mi? İstediğim saatte ibadet edemeyecek miyim? Kapalı bu. Ha, kapalı diyorum. Saat de zaten doğru değil. on ikiyi on geçiyor diyor. Yalan. Kaç saat şu an? Ya bir su almaya girdim ama ya burası gerçekten bizim te eskiden kalma ürünleri gördüğüm bir yer. Bak şimdi neyi göstereceğim. Çocukluğumuza dönüyoruz. Hazır mısın? Hamburger, sandviç. Çekilin bakayım çocuklar önümden. Şunlar eskidendi yani. Ya da şu düdüklü şeker. İnanılmaz.
Bu şemsiyeler bir yerden sonra her yerde moda oldu diyorum. Hani Karaköy'de böyle ya da başka bir yere gitsem de böyle ya. Şimdi şunu göstermeden yapamayacağım. Burası Antep fıstığı cennetiymiş diyebilirim. Çünkü burada ağaçları var. Hello.
Γεια, ευχαριστώ. Καλημέρα.
Kalimera.
We heard that uh, here is very famous about pistachio. And you were, what is
This is too much.
Ay değişik değişik gerçekten.
enough? Yeah, too much.
Siz...
No, no, I will not give you.
Oh, okay.
Ay bak.
But with one, with
<laughs> Thank you.
Allah.
one you will not understand because this island make small pistachios, but tasty.
No.
But the pistachio of this island is small.
Duydunuz.
So this is how you recognize the pistachio from this island.
Hmm.
It's a little bit sorry, different. For me.
So to understand the flavor, always take two or three.
Mm.
You understand? With one, very difficult to understand the flavor.
Mm.
Hmm.
The other areas of Greece make big pistachios, but it's not so tasty.
Mm.
Aa, bu
So these are the from land of the island.
This is from this island.
buranın
We are producing partners.
e, Antep fıstığı küçükmüş.
So you see the pistachio? It's very small.
Diğer tarafta daha büyükleri varmış.
Yes, small but tasty, yeah.
Yes, it's tasty.
Birazcık ekşi bir
Where do you come from?
Actually, uh, I am half Bosnian, half Turkish, half Bosnian, half Turkish.
ekşi bir tadı var. Hmm.
I'm half Turkish, half Greek.
Ben biraz daha deneyeceğim gençler.
Yes, yes, in Yedikule.
No.
But I grow up in Athens.
Yedi Kuleli çıktı.
Uh-huh. Then,
So all my family, Greek family, you come here to Greece.
yeah. And so you probably you know the pistachio from Turkey
Yine iç içe geçtiğimiz bir durumlar.
I think
is Antep is uh, much more sweetie, maybe salty.
Fiyatlar da bu arkadaşlar.
This is sorry.
I never tried. I know the desserts, all the desserts, but I never tried the pistachios from Antep.
Mm. Yeah.
Wow.
So,
<laughs>
Give me the spoon. Give me, give me. No worry.
so original. Thank you very much.
I'm sorry.
No worry.
Wow. Now we are talking man. <laughs> Demin bize pesto soslu fıstıklı denetti. Şimdi bu çikolataları. Aa, bu bayağı crunchy. Çok güzel. Çikolata değilmiş. Hmm.
You stay to this island?
No.
No. Only
Daily.
Hmm.
one day.
One day.
What till what time?
Latest one.
What time you go back?
Forty-five past seven.
Seven. Abi çok iyi.
Seven o'clock.
Yeah.
Bütün dükkanı yedirtecek bence bize.
Oh, thank you very much. This is
You can uh, take it.
Bir şey daha geliyor.
You can take a taxi and go to Marathona Beach.
Yes. No, yes, my my friend said this.
Maradona.
Marathona Beach. It's a beach bar.
Mm.
It's uh, four kilometers with taxi.
Hmm.
It's five minutes, six minutes, eight to ten
Oh.
Bunu da deneyeyim.
euro.
Yeah.
You can do this.
You advice. Okay. Yes, we were thinking about.
If you like, if you like to go to see another place, if you like, because you don't have a lot of
Yeah.
Cornettolu.
time.
Yeah.
This is very close.
Hmm.
Yeah.
It's a beach, sand beach.
Çok iyi.
Oh.
Çok iyi.
Beautiful to swim.
Pistachio likör geldi arkadaşlar.
Liquor, bravo, Γεννήρακη.
<laughs> Pistachio rakı.
<laughs>
Cheers kardeşim.
Wow. Gerçi bir şeyler daha geliyor abi. Adam bayağı dükkanı yedirtiyor şu an bize. Yerim. As yerim yani.
Come.
Yedirtim yoksa olmuş. <laughs> Başka bir şey daha geliyor sandım.
You go here.
Wonderful. That's what we want.
Hmm.
Small here.
What is your name?
Petro, Petro. Nice to meet you, ladies.
Petros. Nice to meet you. Thank you.
So, Pelagius is after the tree.
Böyle yerelden al haberi.
See this big tree over there?
Yes, yes.
Okay, after the tree is Pelagius. After the church is in on the beach.
Hill on the beach. Okay. Bu bilgileri hatırlayın arkadaşlar. Hadi bakalım biz artık şuraya gideceğiz. Göremediniz. Maratona Beach. Mi gidelim dedik. Otobüsle mi gidelim? Sonra dediler ki on dört dakika sonra otobüs var. Maratona Beach diye bir yere gideceğiz. Şununla, şu bekleyen ekürüyle birlikte. Bekleyelim hadi. Ya buradan alabiliyorsun bileti ya da otobüs şoföründen de alabiliyor musunuz? Bakalım. Allah. Çok nostaljik. Çok şey değil mi? Nostaljik. Bu arada herkes burada hala gördüğünüz gibi çoğu kişi maske takıyor. Demek ki hala bir şeyler devam ediyor mu? <laughs> Bayağı böyle hani eskiden hani sigara içilen otobüsler gibi o Türk filmlerinde görürüz ya. Kokusu da var yani. Hadi size şöyle şehir turu yapayım. Hop on hop off. Böyle hop on hop off tadında. <laughs> Biz size şehir turu yaptırayım. Mesela akşama şu an önünden geçtiğimiz yerlerde de inşallah yemek yiyeceğiz. Şimdi bir önden gidip görelim. Sonra içine girelim. Arkadaşlar hızlı geçiyoruz ama bu gördüklerinizin hepsi solda da var. Sağlı sollu fıstık ağacı. Fıstık adası burası ya. <laughs> Fıstık gibi bir ada diyeyim. <laughs> İşte bu. Pistachio fıstık ağacı. Geldik. Burası Maratona Beach'miş. Eh, otobüsümüzden inip. Aa, fıstık ağacı şu mu ya? Bir dakika. Yani daha fıstık olmamış ama ileride büyüyünce sen fıstık mı olacaksın? Değil, karabiber bu. <laughs> Karabiber bu sanki. Evet. Sen fıstık olmayacaksın ileride. Yanlış bilgi. <laughs> Şey biraz daha yürüyeyim bakayım. Sen de değilsin. Azıcık daha yürüyeyim. Şöyle otobüs durağımızdan hemen ileriye. Vallahi size açık bırakıyorum ki şu fıstığı canlı canlı göstereyim diye. Hadi bu olsun. Değilse kaparım. Ne ya?
Ne? Belki bu büyüyünce fıstık olur mu acaba? Bu da olmayacak gibi. Neyse. Ah, denizin sesine bakın. Plajda bu arkadaşlar. Yeniden bir yaz buluşması. Yerimizi de bulduk arkadaşlar. Artık birazcık dinlenelim. <laughs> Resmen insanın kitap okuyası geldi. Düşündük ki anın tadı tabii ki <laughs> bira ve patatesle çıkar diye. Yanımızda da sadece şey, selam vermeyi falan bilen, şu arkamdan size göstereyim, bir amca var. Ama buranın da keyfini çıkartıyor yani, bir şişe, e, wine'ı <laughs> ve müziğiyle. Size çaktırmadan da adamı çektim. Şu da bizim keyfimiz. Evet, saat dörde geliyor ve gerçekten denizimize girdik. Artık uzomuzu içmeye gitmeyelim mi diyoruz ama ben şimdi size karşıda bir adam göstereceğim. Buranın keyfini o çıkardı gerçekten. Bir şişe şarabı. Onun sayesinde müziklerimizi dinledik falan. <laughs> Ya burası gerçekten tam seksenler gibi geliyor bana. Hani Yunanistan'da değiliz o net. İtalya'da mı? Nerede olduğumuz belli değil. <laughs> Ama yurt dışında olduğumuz kesin, seksenlerde olduğumuz kesin. Bir de yaş ortalaması elli beş bence. Şimdi size amcayı gösteriyorum. Keyfi kıskanılacak tarzda. Anlıyor mu beni acaba? Çok anlamlı baktı. Şimdi bir daha çekmeye çalışayım. Bak yanında müziği var. Bir şişe şarabı var.
Neydi? Açıvadaki diyorlar.
Ve çok güzel ayarlamışlar buradaki saatleri. Dört buçukta. Ha, şunu gördüm bu arada. Traditional dondurma dediği.
Hmm.
Nerede ki o açık dondurma? Biz şimdi şöyle kordon boyu yürüyüp rakımızı içmeye gidelim diyoruz. Ama önden de bir dondurma almasak mı? Aa, burası dondurmacı mı acaba? Bu mı değil? Dondurma istedim ısrarla. Neyse, ha, şunu diyordum. Dört buçukta son otobüsümüze bindik. Şimdi yedi kırk beşe kadar zamanımız var. Ve birazcık sahilde yürüyüp güzel bir restorana oturacağız. Yok muydu orada ya dondurmacı?
Yok.
Şu ara sokakta var galiba.
Aa, tamam. Belki de şunda vardır, şu önümüzdeki. Göstereyim size de. Bu da şimdi sahili. Şu kordon boyu yürüyelim. Şu dondurma hiç gelato yazmıyor. <laughs> Biraz da kilise gezmeyelim mi? Buradan yine sahil şeridimize bağlanıyor. Yani sahil boyunca bir ibadet edebilirsiniz. Edebilirsiniz. Size kiliseyi kendimle birlikte göstereyim. Ben bunların ayrımını tabii ki anlamıyorum. Hadi bakalım, restoran aramaya devam. Ve mekanımızı bulduk. Gidiyoruz. Şu da artık önünde çekmeyi unuttum. <laughs> İleride gösterdiğim buranın bir tane kokteyl barı. Çok güzel aslında deniz kıyısında. Ama kokteyl bar. Biz biraz tavernacılık yapacağız. Ben yine de şehirde fayton gezmesini <laughs> seviyorum. Biz demin Yeliz'le bunu konuştuk. Kafamız hemen bir yeri bir yeri benzetmeye başlıyor. Biz yerimizi bulduk. Dünya kadar. <laughs> Bloglara baktık. İşte ne diyelim, tavsiyeler aldık. Nereye otururuz, ne güzel restoranlar falan. Sonra gönlümüzün <laughs> ve ayaklarımızın götürdüğü yere geldik. Ben de şuna bayıldım. Şimdi böyle mor mor sanki bizim begonvil gibi çiçekleri görüyoruz. Şimdi size bir midye dolma göstereceğim. İlk defa pirinçlisini görüyorum. Ben bir tek midye dolma bizde pirinçli sanıyordum. Bizimki gibi değil. Ama bu biraz değişik. Sanki böyle risotto gibi içine <laughs> öyle birazcık sert bir şey yapmışlar. Bak gösteriyorum. Evet. Bize uzunun yanında şöyle tatlış şeyler, mezeler getirdiler. Bu da zucchini bolumuz ve ve ana yemeğimiz gelecek ama şöyle bir de manzaramızı göstermeyeyim mi ya? Yamaz şekeri.
Baharat yok sanki.
Evet. Ve böyle bir, bilmem ki bunlar nasıl yiyor acaba? Çünkü bizim bizim gibi mi acaba?
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal öyle.
Deniyorum.
Kabuğunu.
Ben yemeği deniyorum. İşte böyle bir şey var şimdi. Size göstereyim. Başlayayım yemeğe.
Airbnb bir ara ona mani oluyordu.
Evet, ana yemeğimiz de geldi. Uzoluymuş bu. Gösterdiğim spagetti ve neydi bu ya? <laughs> İsimlerini unutuyoruz biz. İngilizce, Türkçe birbirine karışıyor.
Kalamar.
Kalamar. Ama bu kalamar, anladınız mı? Yani bu. <laughs> Neyse bakalım uzo tadını alabilecek miyim? Hemen deniyorum sizler için. Ay bu arada bakın sıcaktan nokta nokta görünüyor mu? Sıcaktan nokta nokta değil mi? Nokta noktayım.
Çok değil.
Değil mi? Işıktan öyle parlıyor. Sıcak olunca ben bir anda isilik oluyorum <laughs> her zaman. Bunu da yemek yerken anlattığım iyi oldu size. Neyse deniyorum bakalım uzo tadı var mı? Yok. <laughs> Ama al dente.
Empire dedi.
Ay bir şey Ha, romanlardan kalma bir...
Hmm.
Ne bu?
Aslında kahveyle tüketilen
Kahveyle tüketilen bir tatlı diye bize bir ikramda bulundular yemeğin üstüne. Bakalım neymiş? Bu bildiğin reçel.
Hmm.
Ne reçeli?
Üzüm.
Üzüm reçeli.
Evet.
Yine son derece Türk bir manzara. Manav var. Manav var. Bu rengi çok seviyorum. Artık dönüş yoluna hemen hemen geçmek üzereyiz arkadaşlar.
Kahve.
Evet. Kahveci miymiş bu? Bilmiyorum, gelin ama yani. Ha, buradan da gösterebilirim. Aynı yer mi? No. Adanın son saatleri. Şimdi gidip sabahki fıstıkçı amcadan <laughs> birkaç fıstık alıp artık vapurumuza döneceğiz. Ay akşamı da güzelmiş ya, böyle ışıklar değişmeye başladı. Hmm. Tabii Yeliz'in içinde kaldı. Bir şöyle bir şat kahve atmasak mı dedi. Atamadık.
Maalesef vakit yok.
<laughs> Evet. İşte bir gün gelmenin de şeyi bu oluyor. Koştur koştur da sevmediğimiz için waffle'lar ki dediğim bu. Kesin ileride bize de gelecek. Şu an çok ağır duruyor da işte.
Geldiler.
Ben burada üşürüm. Bir kat aşağı iniyorum. Aynen, burası olur. Sanki olur. Hadi görüşürüz. Yerimizi de yaptık. Bu sefer gerçekten gidiyoruz gençler. Bye bye.